Arkadaşlar tekrardan hoş geldiniz. Bugün çok önemli bir mevzu konuşacağız burada.
Hemen benden dalga geçecek gibi konuşursan veyahut da yarın bir gün bak daha hiç arkadaşlar mevzumuzdan hiçbir kimsenin haberi olmadı şimdiye kadar.
Yok.
Yani kimsenin haberi olmadı, kimseyi izlemedim ben zaten.
Ben de bugün öğrendim. Babam haberleri takip ederken gördüm.
Hı hı. Ya.
Şu an yanımızda Çiftlik Bank mağduru Yahya Bakkal var.
Ben düşünüyorum acaba ben çiftlik bank mağduru muyum yoksa bizim arkadaşın mağduru muyum? Bizim arkadaş ha.
Onları şimdi ben dur bir röportaj videosu soru cevap şeklinde ilerleyelim.
He öyle ilerleyelim.
Şimdi Yahya Bakkal geçtiğimiz yıllarda Çiftlik Bank'ın gazabına uğrayanlardan sadece bir tanesi.
Ben belki de arkadaşın gazabına uğradım belki de ben.
Dur o mevzuyu arkadaşlar yorumlarda bir ölsün tartsın mevzuyu. Ondan sonra arkadaşın gazabı mı Çiftlik Bank'ın gazabı mı? Arkadaşlar yıllar önce Çiftlik Bank çıktığında ben üniversitedeydim. YouTube'la falan yeni başladıydım. Aynı zamanda Burger King'de çalışıyordum. O zamanlar bizim iş yerinden de herkes girdi. Kredi çekenler girdi. Ulan diyordum bunlar neye güvenerek giriyor diyordum falan. Bugün öğrenmiş olduğum bilgilere göre Yahya Bakkal da girmiş Çiftlik Bank içine.
Ya <laughs>
Neden böyle bir işe girdiniz?
Ya oğlum bizim şimdi
Dur bölüyorum kusura bakma. Çiftlik Bank'la nasıl tanıştınız?
oğlum çiftlik bankı ben tanışmadım.
Hı.
Bizim bir tane arkadaş vardı ya, bu temizlemede çalıştığımız.
Nerede arkadaş? He.
Yani Ahmet vardı ya, he, iş arkadaşı vardı.
İş arkadaşı.
Yemek diyoruz, bana geliyor gidiyor.
Hı.
Buna girelim, bu şöyle iyi, bu böyle iyi, ben işte şu kadar para çektim falan. La arkadaş yukarı çalışmaya gidiyorum, bana geliyor şuna giren, buna giren falan filan. Benim diyor 1 liram vardı, 2 lira oldu, 1,5 liram vardı, 2 lira oldu, işte kuzu sattım, yumurta sattım falan filan.
<laughs> Allah Allah.
He.
Yumurtaları mı götürüyordu sana?
He. Ya bana internetten bir şeyler gösteriyor, YouTube'dan bana bir şeyler gösteriyor. Şimdi daha aşağı iniyorum peşimde, yukarı çıkıyorum peşimde, aşağı iniyorum peşimde.
He.
Ben bir gün dedim ki yemek saatinde dedim ne oluyor bu dedim. Bana dedim telefondan bir gösteriyor bunu.
He.
Bana telefondan gösterdi gösterdi. İşte şeytan gibi beni de ikna etmeye çalışıyor. İyi tamam dedim ya. Nasıl ya bak ama bak dalga geçmeyeceğim bak.
He. Yok oğlum niye dalga geçeyim?
Ondan sonra ben de bak arkadaşlar siz de dalga geçmeyin. Ondan sonra ben de gittim. Bankada zaten kredi verem kredi verem diye kredi gidiyordu.
<laughs>
10 bin lira kredi çektim.
10 milyar kredi.
Arkadaşa verdim. He 10 bin lira 10 bin lira kredi. İşte sen dedim bunu al.
He. Tavuk mu alıyorsun?
Bu diyor ki tavuk alacağız diyor, yumurta alacağız diyor.
<laughs>
Ertesi gün geldi bana tavuk aldık, yumurta aldık, 3 lira kazandık. Yumurtalar çift sarılı çıktı, 5 lira kazandık. He, de bana öyle diyor, çift sarılı çıktı. Ondan sonra biz de tabii böyle Lan iyi herhalde para kazanıyoruz biz burada. Hani biz kolay para kazanma peşinde değiliz ama arkadaş bizi çok sıkıntıya soktu.
Yok sen... Hayır. Yahya Bakkal ta o zamanlardan belliymiş. Şimdi de kendine YouTube kanalı açtı, kolay yoldan para kazanmaya çalışıyor ya.
Ya yok kolay.
O zaman da tavuk alam, inek sağam, koyun satam.
Bak. Ha öyle dedi bana işte yok tavuk saldı yumurtluyor falan filan.
<laughs>
Herhalde ya yoksa bu çiftlik banka yatırmadı mı? Geçen çiftlik bankın işte şeyi yöneticisi diyeyim veyahut da bir şey yakalanınca, ha Tosun yakalanınca aradım ben bunu.
Tosun.
Bizim paralar oldu. Abi geldi tam dedi çantada çektik paraları dağıtmaya geldi dedi.
Ya Allah Allah.
Ha bana bir de öyle diyor paraları dağıtmaya geldi diyor.
Paraları dağıtmaya mı geldi diyor.
Ya hayır şimdi 10 bin liranın peşinde değiliz de hani nasıl kandırıldık biz ya? Ha biz nasıl kandırıldık yani?
Arkadaşlar babam kolay yoldan para kazanam. Sen geçen bir de Bitcoin alacağım diye tutturduydun.
İyi ki almamış ya.
<laughs> Yemin ediyorum bir ay başımın etini yedi babam. Bitcoin falan, Bitcoin alalım, Mercedes satam, coin alalım, şunu alalım, bunu alalım.
Ama bir de şu var. Mercedes satsaydık Mercedes'i, Bitcoin'i alsaydık şimdi gittiydi. Ama bir de şu var. Ben arkadaşı 10 bin lirayı verdiğimde 94-95 Şahin'e
Kılıcı 10 liraydı.
ha, kılıcı 10 liraydı. Hani kılıcı 10 liraydı.
Şimdi 30 milyar. Yani şu anın parasıyla 30 milyar babamın bizden habersiz evinin rızkını, çoluğunun, benim çocuğunun rızkımızı gitmiş, Tosuncuğa vermiş.
Şimdi 30 bin lira işte 30 bin lira kayıp var. Ya o. Ya oğlum.
Ve dediğine göre, bana anlattığına göre kendi hesabı bile açmamışlar. Yani babamın hesabında 10 bin lira bile yokmuş. Arkadaşı parayı almış ki benim hesabıma atarız oradan yaparız diye.
Ya. Bilmiyorum. Arkadaşlar herkes yapar bunu zaten. Hani bir yere bir para yatırayım, bir yere bir para çekin, şunu yapayım, bunu yapayım. Ama bana öyle bir anlattı ki, öyle bir hararet anlattı ki.
Hı.
Ondan sonra şey yakalayınca bana diyor ki, tamam diyor paralar geldi diyor. Ya nerede paralar geldi dedim. Ben diyor YouTube'dan şuradan buradan araştırdım diyor. Tosuncuk buraya paraları dağıtmaya gelmiş. Ama gelecek, bu para gelecek yani.
Gelir. Bak, aa.
Bu para...
Bir şey mi geliyor? Senin paralar mı geliyor oradan?
Ya oğlum bak.
<laughs> Aa, babamın paralar geliyor.
Ya bırak zaten ben bu konu hakkında hakikaten çok üzüldüm. Çok yıprandım. Bu konu beni çok yıprattı.
Çok üzüldüm mü? Ne oldu adam kaçtığı zaman ne hissettin?
Ya oğlum. Hayır yani ben biliyorum ben 4-5 yıl biz arkadaşlar da bilir. Biz 4-5 yıl bir araba alım satım işi yaptık.
Hı.
Yani hiç bu şekilde ben bir şey hani boş yere basmazdım yani. Çünkü ben elimle gördüğüm, gözümle gördüğüm, elimle tuttuğum şeye ben para veririm. Hani gözüm görecek, elim tutacak ama bizim arkadaş bana yok şöyle oluyor, yok böyle oluyor, yok. Hele bir bak abi internette şu oluyor, yok bu oluyor. Yumurta besliyoruz, yapacağız, sana yumurta satacağız, koyun besleyeceğiz, kuzu besleyeceğiz, tereyağı yapacağız. He he. Bana dedi ne diyor?
Keçi sütü var diyor. Keçi sütünü bilmem Maraş'a satıyorlar, dondurma oluyor falan he la.
<laughs>
Bir de baktım hani bir boşluğuma denk geldi yani. Bir boşluğuma denk geldi.
Geçmiş olsun. Ve konuyu dallandırıp budaklandırmaya hiç gerek yok. Çiftlik Bank mağdurlarından bir tanesi olan Yahya Bakkal'ın da
Ama paramızı alacağız geldi. Para dağıtmaya geldi. Bizim arkadaş öyle diyor. Para dağıtmaya geldi diyor. Yarın bir gün öyle onu dediğine göre o şey isteyeceğimiş bizden. İBAN isteyecek. İBAN, bizim İBAN'lara para yatıracakmış. Senin İBAN'ın var mı?
Var.
Tamam ben senin İBAN'ını vereyim senin hesabı. Öyle dedi.
Sen şimdi şey deme, buradan da bilgi olsun. Sana şu kadar para yatıracak ama sen ilk başta bir vergi borcu falan 5 milyar falan yatır deme, sen yatırırsın şimdi gider. Hani şu kadar 15 milyar yatıracaksan sen ama 5 lira masrafı var. İlk başta sen masrafı gönder, sonra 10 milyar geri gönderirsen yapmazsın değil mi?
Yok yok onu yapma gari. Yok yok yapma. Ya biz şimdi o zaman 10 bin lira yatırdık. 10 bine bir Şahin alınıyordu. Mesela atıyorum o havadan.
Geçmiş olsun artık, olmuş ölmüşe çare yok ya. Valla.
Ya çare yok gari de gari.
Buradan seslenelim yetkililere. Sayın yetkililer, çiftlik bank mağdurlarından bir tanesi de Yahya Bakkal'dır. Yahya Bakkal'ın da 10 milyarını istiyoruz.
10 binimizi alacağız 10 bin.
10.000 TL'mizi istiyoruz.
Ya 10 bin TL'mizi verecekler gari. Adam niye geldi buraya?
İnşallah.
Para yatırmaya geldi.
Para yatırma geldi tabi.
Para yatırmaya geldi. Ya hakikaten adam niye teslim oldu? Ben gideyim dedi. O da şey değil, kötü bir insan değil. Ben gideyim milletin de parasını da yatırıyor. Para yatırıp bizden helallaşmaya geldi orada. Bak gör. Bak şuraya çiziyor. Bak şuraya çiziyor. Yarın bir gün herkesin parasını yatıracak. Bak bir gör.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Neyse. Çiftlik Bank mağdurlarından Yahya Bakkal'ı izlediniz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Diğer çiftlik bank mağdurlarına buradan geçmiş olsunlarımızı iletiyoruz.
Geçmiş olsun diyoruz. Geçmiş olsun diyoruz arkadaşlar. İyi akşamlar diliyoruz ama paramız gelecek bak. Çizdim. Bak çizdim, para gelecek.
İyi bakalım.
Hadi iyi akşamlar. Teşekkürler.